Merhaba arkadaşlar, Sartyo CH ile yine karşınızdayız. Şimdi size otomatik kapı yapımını öğreteceğim. Evet, yeni bir dünya açacağız. Açtık dünyayı. Dümdüz olsun ki daha iyi yapabilmemiz için. Evet, dünya yükleniyor. Evet, dünyamız geldi. Adamın tipini göstereyim. Biraz değişik ama olsun. Şimdi redstone torch'u alıyoruz. Sonra bir piston, yapışkan piston. Sonra bir tane şeylerden, basılabilenlerden. Sonra bir tane şey alıyoruz. Cam alıyoruz. Sonra ben bunu kullanmak istedim. Siz istediğinizi alabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Bir de redstone alıyoruz. 1, 2, 3 böyle koyuyoruz. Aralarında 4 boşluk alacak. 4 yani 5. yere yapacağız. Evet. Böyle 4 boşluk. 1, 2, 3, 4. Şimdi ben cam yerleştirmek istiyorum. Camları yerleştirdik. Aynen böyle olacak şekilde. Şimdi yanlarını böyle kaplayacağız. Siz istediğiniz gibi kaplayabilirsiniz. Ben bunu seçtim kaplamak için. Evet, şimdi oluyor. Birazdan göreceğiniz. Böyle aynı ev gibi yapacağız işte. Üstünü kapacağız. Evet, kapacağız. Şimdi buraya 1, 2 böyle yerleştiriyoruz. Hani şöyle ev gibi bir şey, küçük ev gibi bir şey yapacağız. Aynen böyle. Şimdi buraya o taş şeylerden koyuyoruz. 1, 2 böyle kazıyoruz. Kızıl taşları koymamız için. Evet, 1, 2. Şimdi buraya bir tane şey yapacağız.
Evet, böyle. Böyle. Yanlış yaptık, özür dileriz. Şimdi kazacağız. Buraya gelebilmesi için. Buraya bir redstone koyuyoruz. Redstone torch. İşte redstone'larımızı koyuyoruz. Yani kızıltaş. Bilmeyenler için söyledim. Böyle yarı açılıyor. Şunları da koyduğumuzda tam. Şimdi diğer tarafını yapacağız. Diğer tarafını da aynı şekilde kazacağız. Yerleştireceğiz. Burasını izleyin, önemli. Tabi yapmanız için. Bizi sürekli izlemeye devam edin. Evet, kazdık yine aynı bu şekilde. Pardon, yanlış oldu. Çimenle kapatacağız. Şimdi buradan yine aynı şeyi kazıyoruz. Buradan redstone'ları getirdik. Redstone torch koyuyoruz. Şimdi kızıl taşları koyacağız yine. Aynı yere koyacağız kızıl taşları. Şimdi şuradan iki delik açacağız. Oraya da koyacağız. Evet. Şimdi buraya koyacağız. Aynı şeyi yapıyoruz. Ve açıldı. Bak, bir tanesi açılıyor. Şimdi ikincisini yapacağız. Evet, ikincisini de aynı bir şekilde yapacağız. Şuraya bir tane redstone torch'u koyuyoruz. Şuraya işte böyle açılmış oluyor. İşte otomatik kapı. Evet, kapıyoruz böyle. Evet, kapacağız. Kapamazsak çok kötü gözükür. Evet, kapadık, bakın. Gördüğünüz gibi böyle bir şey kapı. Bakın. İttiriyor yapışkan pistonlar. Ben camla yaptım. Siz istediğinizle yapabilirsiniz. Evet, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sartyo CH'yi izlemeyi unutmayın.